Bugün yine şiirlenmiş bakışın, gülüşün de kara sevda izi var. Başımdasın hayat denen yokuşu, gelişinde kara sevda izi var. Anı yaşa diyor içimdeki ses, dışın hür görünür, ruhunda kafes. Uzaklara dalıp dalgınca nefes alışında kara sevda izi var. Duruşun işveli, ruhun serseri, diline aşina aşk nameleri, mendilinle alnındaki terleri silişin de kara sevda izi var. Hilalle restleşmiş kaşının yayı, umursamaz halin yalan dünyayı, Adem'le Havva'dan kalan elmayı bölüşün de kara sevda izi var. Yüzün beyaz örgülerin kapkara, inci dişler uymuş bal dudaklara, içini çekerek çok uzaklara dalışın da kara sevda izi var. Ya efsane ya sihirdir ya büyü, seninle yazdık biz bu öyküyü, Arifim, Arifim sevdiğimiz türküyü, çalışın da kara sevda izi var. Çalışın da kara sevda izi var.